Merhaba. Yaklaşık 1300 kilometre yol ve ayın 13'ünden beri çıktığım yolda nihayetinde turu bitirdim ve gururluyum. Çok az insanın yapabileceği bir şey. Son günde lastik patladı, zincir dağıldı, vites teli koptu. Bisiklet artık <laughs> dağılmak üzere herhalde. Ve hoş bir tesadüfte Adrian adında bir bisikletçiyle tanıştım. Adrian şurada çadırını kurdu. Fransa'dan çıkmış yola. Fransa, İspanya, İtalya, bütün Avrupa'ya dolaşmış ve Şubat'tan beri yoldaymış. Adamda bacak yok. Adamda bir but var resmen. Kocaman kaslı bacakları var ve yokuşu düz yol gibi çıkıyor. Biraz da vitesleri iyi geçiyor herhalde. Benimkiler çünkü küçük vites sorun çıkardı. Ben de çadırımı burada kurdum. Bugün Fethiye'de bir sahilde kamp yerindeyiz. Sahilde şu kadar yakında. Şöyle hemen karşıda ve birazdan denize gideceğim. Emektarım burada. Gerçekten yaklaşık 1300 kilometre yol yaptık beraber ve hani lastikler dışında tık demedi desem yeri var. Son artık gelirken bakıma ihtiyacı var. Biraz da benim dişleri zorlamam sebebiyle elimle kurcaladım ufağa geçirmek için, ondan kaynaklanan bir problem oldu. Keyifli bir yoldu. Çok güzel şeyler, duygular içinde sürdüm. Çok faydası oldu. Göbek gitti. Ayaklarım kaslandı ve muhtemelen kilom da şeye dönmüş olabilir, kasa dönmüş olabilir. Çok da eksildiğini sanmıyorum çünkü iyi beslendim yolda. Her gün mutlaka kelle paça içtim. Normalde 4-5 yıl et yemedikten sonra tekrar kelle paçaya başlamak biraz garip oldu ama sonuçta eklemlerim, sağlığım için ihtiyacım vardı proteine. Onun dışında söyleyebileceğim, akşama buradayım. Adrian da burada. Muhtemelen şehre yürüyelim, bisiklete binmeyelim dedi. Ben de aynı fikirdeyim. Artık binmek istemiyorum. Yarın biletimi alacağım. Akşam yola çıkacağım. 9'unda da herhalde İstanbul'da olacağım. Şöyle bir şey, hayatta zor şeyler başarılabiliyor. Bunu göstermek istedim. Kendime kanıtlamak istedim. 1300 kilometre öyle arabayla yapılır, motorla yapılır. Çok yaptım daha önce ama bisikletle her taşı, her yokuşu hissederek, her yokuş için çaba harcayarak, kolayca ulaşmadan gittiğim yol gerçekten çok öğretici oldu. Yaşamda sabrı arttıracak, hedefe yöneltecek ve sizi başarıya götürecek bir tecrübe bu.
Şiddetle tavsiye ederim. İlle bisiklet sürmeniz gerekmiyor. Benzer şeyler yapabilirsiniz. Ve bunun için vakit ayırmanız gerekiyor. Çünkü gerçekten bir hayat var ve onu yaşamak lazım. Hayatın içinde düz giden çizgide paradokslar yaratmak lazım. Bu paradoksları da ayrı bir hayatmış gibi özümsemek ve yaşamak, onları deneyimlemek gerekiyor. Böylece hayata bakış açınız, yaşamdan kazanımlarınız, kefenin cebi yok ama yanında yaşayarak götürdüğünüz anılarınız olacaktır. Bir sonraki turu bilmiyorum yapabilir miyim? Atla Kaz Dağları'nı düşünüyordum. Biraz araya zeytin hasadı erken girmiş olabilir ya da girecek gibi gözüküyor. Planlayacağım, yine yapmak istiyorum. Öncelikle atı almam lazım. Biraz planlamayla sanırım onu da yapabilirim diye düşünüyorum. Bu seneyi 4 planla bitirmiş olacağım böylece. 3'ü şimdilik cepte, hallettik. How was the beach, Adrian? Nice, cold?
I cannot see any fishes.
<laughs> Okay. Okay, görüşmek üzere. Hoşça kalın.